zamanda bir algı geliştirme boyutunda ne yazık ki sınıfta kaldılar. Çünkü biz de e, muhatabız ve e, görüyoruz. E, bu boyutuyla e, aslında e, hak etmedikleri bir, e, e, bir, bir yerde durduklarını ben anladım. Çünkü e, onlar, çünkü e, bu algının sahipleri bu işe inanç olarak, sorumluluk olarak, bu işe topluma karşı duydukları mesuliyet olarak orada bulunmuyorlardı. E, ve hala da e, bir takım sorunlar e, yaşanıyor ve o sorunların tabii devamında e, yarın okullar başlandığında daha net görülecek. Bendeniz de böyle düşünüyorum. Tabii bu süreçte velilere de geleceğiz birazdan ama burayla ilgili söylemek, paylaşmak istediğin varsa onu dinleyeyim, sonra bir başka soru ben yönelteceğim size.
Burada e, sürecin bu kısmı ile ilgili en büyük problem e, özellikle son beş yılda e, deyim yerindeyse mantar gibi e, okullar türedi. Bence olaya buradan bakmak gerekiyor. E, ve en önemli e, kıssas, kriter ya da e, nirengi noktası şu olmalı. E, bu okulların büyük çoğunluğu e, eğitimciler tarafından yönetilmiyor. Bugün farklı meslek gruplarından, ismini burada zikretmek istemiyorum, hiç kimseyi e, bu yönüyle üzmek istemem. E, farklı meslek grupları e, eğitimde, okulculukta, tırnak içerisinde e, böyle lafı dosdoğru ortasından söylemek istiyorum. Para var, her ay e, sıcak e, ödemeler geliyor düşüncesiyle okulculuk yapmaya başladılar. Yani e, sürecin en büyük sıkıntısı burada bence. Ve e, kurum sahibi olabilmek, kurucu titrini taşıyabilmek e, beraberinde çok büyük bir yükümlülük getiriyor. Yani e, kurucu olabilmek, kurucu olmak sizin her şeyi e, mükemmel yaptığınız, mükemmel bildiğiniz, e, her şeye vakıf olduğunuz, e, bir nevi Süpermen ya da Voltron olduğunuz anlamına gelmiyor. E, kurucu olmanız, eğer eğitim camiasının içerisinden değilseniz ki özellikle sizin sermayedar olduğunuzu gösteriyor ve süreci aslında profesyonelleriyle birlikte götürmeniz gerekiyor. Her anlamda, işletme kısmında, eğitim kısmında, fakat günümüzde okulcuların büyük çoğunluğu bunu yapamıyorlar. Artı e, bir diğer kısmı da bunu yapamamaların dışında e, ilgili e, eğitimle ilgili e, yasa ve yönetmeliklerde de değişiklikler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Nedeni şu, bugün e, lisans bitirmesine gerek yok. E, ilkokul mezunu dahi olsa, bunu e, diploma açısından söylüyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. E, hayatın e, yaygın eğitim vardır. Hayatın kendisi bir eğitimdir zaten almak isteyen herkese. E, İlkokul e, mezunu, e, eğitimle alakası olmayan, hasbelkader e, bir sermaye bulmuş insanlar ilgili yasa ve yönetmelikler buna müsaade ettiği için okul açabiliyorlar. Dolayısıyla da e, aslında eğitim camiasının en büyük problemi bu. Eğitim camiasında okulcuların e, eğitimcilerden ibaret olmaması. Ha, bir diğer handikap şu, eğitimci olan e, okulcular da işletmeyi çok iyi e, yapamadıkları için maalesef çok başarılı olamayabiliyorlar. Çünkü eğitimci gözüyle de baktığında işte evet eğitim önemli, eğitim önemli, işte şunu yapalım, bunu yapalım. E, baktığınız zaman bir sermaye akıtılıyor ama bunun karşılığını alamadığınızda evet bir süre sonrasında yine duvara tosluyorsunuz. Dolayısıyla da burada e, özünde iki olay var. Bir, süreci eğitimcilerin götürmesi gerekiyor. İkincisi, e, eğitimcilerin de bu noktada e, profesyonel e, çalışması gerekiyor. Hani günümüz Türkiye'sinde çok klişe kurumsal yapı. Bu hep dile pelesenktir. Herkes e, baktığınızda kurumsaldır ama e, iş hiçbir zaman kurumsal olarak devam etmez. E, kurumsal olarak devam edemeyenleri, işi bilenlerle e, işi yönetmeyenlerin de maalesef uzun vadede çok da başarılı olamadığını görüyoruz.
Eyvallah. Ee, hani e, bizim e, aslında competence management kavramını çok severim. E, yetkinlik yönetimi. Herkes işini yapsın kardeşim. Tekstilci tekstil işini yapsın. Ee, sağlıkçı sağlık işini yürütsün. Eğitimci eğitim işini yürütsün. İnşaatçı inşaat yapsın kardeşim. Herkes e, kendi alanında e, faaliyet yürütsün. Kendi alanında yetkinliğini ve becerisini konuştursun. Çünkü e, hem haksız rekabet getiriyor e, hem de e, yani evet e, ya siz paraya odaklanacaksınız ya da eğitime ve çocuğa sorumluluğa odaklanacaksınız. Bu durumda sizin yapacağınız şey e, elbette ki eğitim ve topluma karşı eğer sorumluluk duyuyorsanız orada durmanız lazım. E, elbette herkes bir şekilde işini bulan, parayı bulan, fırsatı bulan e, bu sektöre e, iştahla girdi. E, peki kaybolan onca çocuğun, onca neslin, onca zihnin, onca onca e, hayalin, umudun bedelini kim ödeyecek? Hesabını kim ödeyecek? Aslında bu aynı zamanda işini e, onuruna yakışır, adabına, usulüne yakışır şekilde yürütmek isteyenlere de ciddi bir engel teşkil etti. Ciddi bir sorun teşkil etti. E tabi e, e, mutlaka buna teşne tutan bir veli algısı vardır. Bir öğrenci algısı vardır. Şimdi tam da e, saygıdeğer velimiz e, Naime Hanım şey diyor, teşekkür ederiz. Bu süreçte siz e, gerçekten üzerinize düşeni yaptınız ve e, kendi çocuklarımızla baş başa kaldığımız tabiri caizse bu e, tabii mealen e, söylüyorum. Soruyu bulabilirsem, e, daha doğrusu katılımını bula. Evet. Hocam diyor gerçekten bu dönemde gereksiz ve gerekse ekibiniz üstün gayretler e, ve çaba gösterdiniz. Peki diyor, sizin taraftan veli ve öğrencileriniz nasıl görünüyor diyor. Size ayak uydurabiliyorlar mı? Murat Hocama bu soruyu sormuş.
Bu
Ee, buradan hareket edelim.
bu bu
Evet.
bu bu cevabı bu platformda verilmesi çok zor bir soru. Aslında çok bilindik bir soru bizim açımızdan ama çok zor bir soru. Ama e, yine de ben bu soruyu cevaplandırmak istiyorum. E, öğrencilerimiz açısından öğrencilerimizin ben bu süreci e, çok güzel kotardıklarını görüyorum. E, öğretmen arkadaşlardan e, her hafta e, dönütlerini alıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız hemen hemen her gün e, gerek veliyle gerek öğrencilerimize ihtiyaç olduğunda birebir özel görüşüyorlar. E, dolayısıyla da e, öğrencilerime ayrıca teşekkür ediyorum. E, müthişler. Ama e, velilerimizin e, geneli, e, geneli itibariyle bu e, B E K Bilgi ailesinin adına da bunu söylemiyorum. E, şart düşmek isterim bunu. E, velilerin geneli bu noktada maalesef sınıfta kaldılar. Yani e, hiç de kazın ayağının öyle bilindiği gibi olmadığı ortaya çıktı. Yani e, sabah e, işte öğretmenim ben e, işe erken gidiyorum. Okulu kaçta açıyorsunuz? Yedi buçukta açıyoruz. E, buyurun gelin. Çocuğu bırakıyorsunuz. E, akşam da geç çıkıyoruz altıya altı buçuğa kadar. Buyurun biz yine okuldayız. E, çocuğu alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu veli profilinden bahsetmiyorum. Altını çizmek isterim tekrardan. B E K Bilgi özeline konuşmuyorum bunu. E, lakin e, yaklaşık iki aydır e, velilerimiz büyük oranda öğrencileriyle, çocuklarıyla baş başa kaldılar. Ve hiç de öyle e, konuşulduğu gibi e, işin kolay olmadığı, e, ebeveyn olmakla e, bir eğitimci olmak, e, çocuğuna rol model olabilmek, e, ne dediğin değil ne yaptığın olabilmek e, Bu süreçlerin aslında e, uzaktan bakıldığında hani davulun sesi hesabı e, çok da güzel gelmediğini deneyimlediler ve e, birçok platformda bizim kendi velilerimiz de dahil olmak üzere e, ebeveynlerin e, şunu söylediklerine birçok kez herkes şahit olmuştur. Bir an önce şu süreç bitse ve okullar açılsa.